Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sunkenland'e devam ediyoruz. Yanımda Burak abi var, hoş geldin abi.
Merhaba, hoş bulduk.
Nereye gidebiliriz? Şurası niyeyse ilgimi çekiyor ya ama bilmiyorum ne vardır.
Neresi orası?
Haritanın dışında kalan bir soru işareti var altta.
Valla bak uzaklaştıkça tehlikeleşiyor, bilgin olsun.
O zaman üst tarafımıza gidiyoruz.
Yani
<laughs> Şuraya. Ben hafiften çıkıyorum yola.
tamam, ben de mermini aldın mı?
Aldım aldım. altmış mermi yeter ya.
Tamam, ben gene bir ş- şansı bırakacağım, fazla alacağım. Bunları bırak.
Sesin gidip geliyor.
Rüzgar esti de bir de ah diye şey yaptım.
Ha. Abi şunu fark ediyorum. Böyle havalar sıcakken rüzgar essin diye dua ediyorduk.
Neyi?
Şu an mesela biraz rüzgar essin üşü, üşüyor gibiyim ya.
Şimdi esmesin. Gece serindi. Bak normalde asla kapımı kapat, kapı diyorum ya. Ee, pencereyi kapatmam.
Camı ha.
Ya pencere dedin de biliyorsun ne kadar büyük kapı, bildiğin balkon kapısı.
Biliyorum biliyorum. Balkon gibi ufak çıkıntılı balkonlar oluyor onlardan.
Aynen onun ko- <laughs> koca kapısı. Asla kapatmam. Gece lan dondum.
Şurada bir aksiyon olabilir bak.
Stranded yok. Death Stranding. Stranded Deep ne ya? Onun kaydını alıyordum. Ulan üşümeye başladım. Bir yandan iyi. Kasa soğuyor.
Okul. Okul mu? Ha, burası farklı bir yer. O zaman şuraya döneceğiz, dur.
Bunları da yukarı bıraktım mı benim işim bitiyor ve hemen geliyorum. Benim konu kaynadı. Neyse bir yandan kasa soğuyor diye seviniyorum. Bir yandan da donuyorum ama. Dedim Burak kapat.
Ben şey yaptım.
Hasta olma. Hiç gerek yok.
Adı nedir? Vantilatörümü falan kapattım, kaldırdım daha. Ha, gerçi akşam açtık, orası ayrı dert de. Oğlum şurası mı değil mi ya? Aa, polis karakolunu buldum. Gireceğiz mi?
O şey yok ama orada. Hani dümdüz. Üç tane köpek balığı var sadece.
Şurası neymiş ya?
Aşağı atlamadım mı ya?
Ne abi?
Üç tane köpek balığı var orada o kadar.
Hmm.
Hani ekstra bir şey yok.
Burası neresiymiş ya? Allah Allah. Haritada göstermiyor. Radyo adası mı?
Dur geliyorum. Geldim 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 geldim. Evet buradayım. Nereye gittin? Oraya gitmişsin. Tahmini buraya doğru gidiyor.
Radyo adası galiba burası ama.
Aynen Radio Island.
Yağmacılar, tamam, burayı hallettik zaten.
Orası temiz.
Şurada bir yerimiz var. Şu karşımızda bir ada var. Oraya doğru gidiyorum. Şurası mı acaba o?
Oh ulan bir dakika bir şeyler oldu.
Şuraya bir bakayım. Şuna. Ne oldu?
<laughs> Yanından geçerim diye düşünüyordum da. Elektrik direğine girdim.
<laughs>
<laughs> Diyorum, ne oluyor?
Kim koydu lan onu oraya?
Ben. Aha, yağmacılar.
Niye koydu?
Yağmacılar. Birinci seviye miydi? İki.
Birinci seviye mutantlar.
İki.
Tamam güzel alırız. Oh, Alp de buldum. Police Station. Bir ara polis istasyonuna gireriz. Burada çünkü güzel silah, zırh, malzeme eder.
Yağmacılar ateş ediyor.
Bir de köpek balıkları var da şu an köpek balığı ihtiyacı var mı bilmiyorum.
Biri düştü galiba.
Geldim ulan. Aha oha.
Ne oldu?
<laughs> Rastgele sıktım vurdum.
Vurdun mu?
Ha, rastgele sıktım. Oğlum yemin ederim hile olacak bak. Hile gibi. Of.
Dikkatli girelim, dikkatli. Oh, ne oluyor lan, o ses ne?
Biri mızrak sallıyor herhalde.
Dikkatli deyip de bodoslama atlamam peki abi.
Vallahi ben girmedim. Etrafında dolanıyorum daha. Giriyorum içeri.
Oğlum bu... Aa! Ölüyorum. Bu kim lan?
Çatır çatır telefondan bir şey geliyor bir dakika. Aşağıda mısın yukarıda mısın?
Sudaki sen misin?
Hayır.
Düşman. Ha, senin önüne adam çıktı bak.
Yerin yerin altında.
Oh.
Yerin altında adam. Ee, ama şimdi. Oha ölmüyor lan bu.
Oh.
Gel buraya gel.
Emmoğlu sen hayırdır ya?
Gel suya gel.
Oh! Ölüyorum.
Neredesin? Ben seni görmüyorum ki. He, yukarıdasın.
Üstündeyim ya, nasıl görmüyorsun? <laughs> Ya anasını arvadını. Öl lan. Beni öldürecek. Mermim bitiyor.
Sen kimle çatışıyorsun?
Abi üstünde adam.
E tamam niye orada duruyorsun? Girsene içeri.
Deminden anamı ağlattı ya. Sen misin adam mı?
Ben içerideyim.
Adam. Bu sensin.
Ulan gir içeri rahat rahat vur. Ha bu kadar.
Öldü mü lan? Öldü. Bitti mi? Bitmedi.
Bitmedi bitmedi.
Oo!
Vuruldum.
Lan sıkıştım lan. Abi ölüyorum. Mermim bitti.
Bir dakika kanama var. Geri çekil. Tamam geri çekil. Gel. Tamam düştü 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 gitti o.
Vaa! Suya uçtum. Son yedi mermim abi.
Gel mermi. Gel vereyim mermi. Gelme bekle. Düştü. Geliyorum sana doğru. Ya da sen gel bana doğru.
<laughs> O o atlayış neydi lan? <laughs> Üstten suya uçtum.
Bilmiyorum. Çıktı mı kayıtta bilmiyorum.
Çıkmıştır ya, nasıl çıkmayacak?
Neredesin? Geldin mi? Gel içeri gel gel.
Öldü mü? Dur adama sıkıyorum ya. İçeri gel gel diyorsun.
E, e mermim yok dedi.
Öldürüyorlar sonra. E, beş tane kaldı, tam bitti ya.
Galiba bitti bu arada.
Oh. Ben aşağıdan lootlayacağım. Lan nereye indim ben? <laughs> Neyse şuradan şöyle.
Tamam geldin mi kendine? Uykun açıldı mı?
Allah'ım yarabbim. Demek ki neymiş, yanımızda daha fazla mermi taşıyacakmışız.
İşte ben aldım.
Kaç tane aldın?
Ekstra aldım. yüz yirmi.
Tamam niye bağırıyorsun ki? <laughs>
Bağırıyorum kardeşim. Advanced part buldum bu arada.
Ha şöyle ya. Güzel.
üç tane. Ya benim kırk küsur dakika tekrar şey Death Stranding oynamam lazım. Aynı yeri tekrar oynamak hiç zevk vermiyor ama.
Anana söyle bağırmasın. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Ba bağırmama lan.
Ne oldu abi?
Kardeşim sakin. Şimdi şunları bir atalım. Bunu bir yiyelim. Bundan bir içelim. Bunu içsem de olur. Benim gemiye bakarsın. Aynı olanlar varsa birleştirirsin.
Okey.
Hemen dipte zaten. Suyun içindeki adam yüzerek e, şeye giriyordu. Toprağın içine giriyordu.
Suyun içindeki adam dedin, aklıma geldi. Suyun içindeki adamın loot'unu aldım. Aha bir polis arabası var. Güzel. Oh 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 oh.
Onun
Bir ton, bir ton mermi geldi diyecektim.
oh
Birinden sekiz, birinden yedi gelmiş.
e,
O kadar şey çıktı ya. Niye o kadar az geldi?
o kadar ses efekti yaptım burada.
Hayır, gelirken çok gözüktü.
Heh.
Gelen çok az çıktı.
İşte bir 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 geliyor ya.
E bu şey açmış.
Nasıl ses lan? Tuhaf ses de kaz kazdı.
Kaç? yüzde elli bir daha var.
yüzde elli bir, Allah'tan elli iki değil. Bir gün fena sıkıntıya düşeceğiz galiba da.
Evet, çanta, çanta çıktı. Güzel.
<laughs> Duydun mu?
Military backpack ne? Duy, boş ver.
Bir gün diyorum fena sıkıntıya <laughs> düşeceğiz ama.
Sen yaşayacaksın, ben bir şey demiyorum.
Yayın senin yayının.
İlgilendirmiyor beni, konuşan ben değil.
Yayın sonra şey diyeceğim, yayından önce bana para verdi böyle konuşmam için.
Abim tamam. Annem kapımı... Bu arada military backpack çıktı. Bak bir daha diyor.
Tamam.
Sonra diyorsun ki duymadım, söylemedin.
Bu arada şu an duydum. <laughs>
Heh, az önce de dedim aynısını da. Şimdi şunu şuraya alalım. Powder'ı mermi yaparız hemen. Şunu alalım. Aa, yanlış yaptım. Tamam. Bunu alalım. Bunu alamadık. Gemi neredeydi? Atlasam ölür müyüm buradan? Garanti ölürüm. Atlamıyorum. Lan şuradan bile can gitti ya. Hmm. Bak aynı şeylerden üstümde var ama göremiyorum bazen. Heh, şunu şuraya.
İşte o yüzden ya aynılarını koy ya hepsini koy seçeneği falan gelmesi lazım.
Kesinlikle. Ee, ha, o
Ama onu muhtemelen yazmadığımız sürece yapmayacaklar. <laughs> O işte sana düşüyor yani, ben anlamadığım için sen senin yazman lazım.
ihtimal. Tamam. Şeyden sonra yazalım. Adamlara söyleyelim. Heh, bak burada. Tamam. Şeyden çıkınca, kayıttan çıkınca yani yayını kapatınca hatırlat bana. Unutma.
Tamam, yayın bitti arkadaşlar, görüşürüz.
Eşek. Ee, şş, al bunu ya.
Hoppala paşam mal kara keşan.
Valla ne varsa doldurdum senin kayığı.
Doldur doldur.
Ekstra bir şey de yok zaten değil mi? Yok. Silah parçası orada vardı zaten. Tamam. Ee, yukarıda
Niyeyse şu, şu an böyle bir anda kafama şey esti, böyle çıkıp bir yerlere gidip gezisim var. Ama araba olmadığı için sıkıntı yani.
e, ne güzel.
Çıkacaksın, otobüslerle uğraşacaksın, sekiz on tane otobüs değiştireceksin. Miden bulanacak, he- hevesin kaçacak.
Ulan kaç tane
Buradan istediğin gibi bir yere gidemiyorsun ki abi.
Hmm.
Atıyorum Eminönü'ne mi gideceksin? Buradan otobüse bineceksin. Otobüsten ineceksin, tramvaya bineceksin. Ya o şekilde gidersin. Dönüşünde bir daha tramvay, metrobüs. Yok pardon.
Yerdeki kutular aldın mı sen bu arada? Bir dakika onu bir şey yap.
Yerdeki kutular derken ha gördüğüm kutuları alıyorum.
Yani boşta kutu vardı. Açıkta düşmüş.
Gördüklerimi alıyorum ama aldım aldım.
En üstte. Aldın herhalde. Tamam.
Mermi falan çıktı.
Ha şey diyordun. Aynen. E, dolaş.
Ya mesela Eminönü'ne gitsen buradan minibüslü otobüse gideceksin.
Otobüs değiştireceğim diyordun.
Otobüse bineceksin. Otobüsten ineceksin. Ee, ya yürüyeceksin ya bir daha tramvaya falan bineceksin.
Hı. Hı.
Yani öl ölme şeyim ölme. Denize gitmek istesen İstanbul'daki denizin çoğu pis.
Ya arabasız.
Hani
Yüzmek için mi?
yüzmek için, normal serinlemek için ha burada Florya tarafına da gidersin. Orası için de gene minibüs, metrobüs, metrobüsten sonra yine yürüyeceksin.
Ya illa bir şey var yani.
<laughs> Aynen.
O ulaşımı kullanman gerekiyor.
Tamam gidelim eve gel. Kaç olmuş burası? yetmiş yedi.
Yüzde yetmiş yedi. Ee,
Yani benim üstüm full, bir şey de bulamıyorum.
tamam ben buldum. Ee, sen geç istiyorsan.
Ben gidiyorum eve.
Zaten havada karardı.
Hangi gemi benim de bilmiyorum da buydu galiba.
Al bir tanesini al, hiç fark etmiyor.
Aldım birini, fark etmiyor.
İkisini de doldurdum zaten. Üstümde de biraz yer var.
Ya e, Edirne tarafında bir Erikli diye bir sahil var.
Hı,
Deniz.
tamam.
Orasının suyu çok güzel, çok temiz. Hiç ne pislik var, ne yosun var. Suyun üstünden bakıyorsun, dibini falan görüyorum. Vallahi çok iyi. Suyun seviyesi de yüksek. Ne kadar hani suyun içinde yürüyorsun ya, böyle karnını geçmiyor. Tek sıkıntısı felaket soğuk.
Tamam.
Şu an canım oraya gitmek istiyor. Yani yıllar önce gitmiştim. Belki beş altı sene oldu gideli. beş altı seneden fazla hatta.
Hı hı.
O zaman kuzenim yoktu.
Abim bir dakika.
Bir yedi sekiz sene önce falan ha.
Telefon. Bir saniye.
Gidiyoruz bu arada arkadaşlar.
Tamam abi açıyorum şimdi. Görüşürüz.
Geldim geldim. Çok özür dilerim.
Sıkıntı yok. Aslında şöyle bir sıkıntı var. Çok sıkıntıdan şey değil de telefonla konuşurken mikrofonunu falan kapatabilirsin. Hani ben videoyu durdurabilirim de yayına da, yayına da gidiyor.
Kapattım ama.
Geldi konuşmaların. Hani bir abiyle konuştun.
Aynen. Ya e, mikrofonda sıkıntı var abi bende ya. Geri göndermem lazım kulaklığı.
<laughs> Bilmiyorum mesela bak ben de kapattığım zaman benimki de geliyor sana. Discord'dan kapatınca bir tek gelmiyor. Normal kapattığım zaman geliyor ama.
O problem. Götüreyim. Ne yapalım, kaçalım mı? Az da bir işim vardı şimdi.
Ama şu eve yerleştirelim eşyaları, sonra kaçalım istersen.
Tamam. Geliyorum ben de, bırakayım hepsini. Kulaklıkta şey var. Kapatıyorsun. Kapatsan dahi o ses geliyor. Denedim çünkü kendimden biliyorum. Açtım onun sesini. Kapatsan da konuşman gidiyor. Bazı bir noktada kapatıyor, bazı noktada kapatmıyor. Eski kulaklığımda böyle bir şey yoktu. Bak on yıl falan kullandım o kulaklığı biraz. Öyle söyleyeyim sana.
Benim de yani şeyde nasıl diyeyim? Ee, normal tuşuna basıp kapattığım zaman ses gidiyor karşı tarafa.
Bunda o sıkıntı var.
Normal konuştuğum gitmez ama ha. Mesela video falan izlediğim zaman gidiyor.
Hmm.
Discord'dan kapatınca hiçbir şekilde gitmiyor.
Bilmiyorum artık neden kaynaklı oluyor. Ya Discord zaten kapatıyor, onda sıkıntı yok. Sistemden kapatıyorsun da. Demek kulaklık devre dışı kalmıyor. Ya da bilmiyorum artık nasıl bir şeyse bu.
Yani normal dediğim gibi konuşmayı almıyor ama video falan izlerken bütün ses karşı tarafta.
Dinliyorum ya zaten, geliyor diyorum bana.
O yüzden <laughs> diyorum işte. Yani en son ne diyordum ya, şu an işte arabam olsa kalkıp çıkar giderim şeye, Edirne'ye de.
Hı hı.
Yani araba olmayınca ha deyince gidemiyorsun. Yani gitsen zaten akşam olacak.
Evet.
Bir gidene kadar. E orada kalacak yer yok. Ha, e, arabayla gitsen en kötü arabada kal ya. Ya da sabah git akşam gel.
De olmayınca dediğin gibi.
Aynen. Sıkıntı.
Orada bir dakika.
Anca hayalini kuruyoruz. En son sekiz sene önce gitmişim.
Biliyor musun?
He? Alo. Sesin gitti ha, haberin olsun.
Biliyorum, şey yaptım abim.
Ha?
E, bir dakika şu kaydı yayını durdurayım.
O zaman ben de kapatıyorum.
Geliyorum bir dakika yayını dur.
İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkürler. Bizden bölüm bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.